İyi akşamlar kıymetli arkadaşlarım. Tarih 23 Ocak 2023 Pazartesi, saatlerimiz şu an 21:45. Bu hafta vizyonda olan filmler. 6 Ocak 2023 Rafadan Tayfa Galaktik Tayfa. 20 Ocak 2023 Muhteşem Kedi Morris. 20 Ocak 2023 ila 49. 20 Ocak 2023 Süper Yetenek 3, Büyük Yarış. 20 Ocak 2023 Babil. 20 Ocak 2023 Kutsal Damacana 4. 20 Ocak 2023 Benim Tatlı Diş Perim. 16 Aralık 2022 Avatar. Suyun Yolu. 13 Ocak 2023 İllegal Hayatlar. 13 Ocak 2023 Servet Operasyonu. 13 Ocak 2023 M3 Gan. 13 Ocak 2023 Ammar 3, Cin Kabilesi. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda, 27 Ocak 2023 Çizmeli Kedi. Son Dilek. 27 Ocak 2023 Maskeli Balo. 27 Ocak 2023 Demir Kadın. Neslican. 27 Ocak 2023 Einbo. Amazon'da Büyük Macera. 27 Ocak 2023 Uçak. 27 Ocak 2023 İfriti Cin. 1 Şubat 2023 BTS. Yet to Come in Cinemas. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.